Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim yanımda en yakın arkadaşım var.
Benim de yanımda en yakın arkadaşım var.
Bugün sizlerle birlikte mesela oyunu anlatıyorum, tamam mı örneğin? Mesela diyelim ben böyle şişeyi dik durdurdum diyelim, dik durdurdum. Bir tane buraya atıyorum diyelim, yine durdurdum, buraya atıyorum. En sonunda buraya gelirsem buradan bir tane atıştırmalık alabiliyorum. Rakibim de bana ulaşır. Bir rakibim de diyelim Muhittin burada diyelim, ben orada diyelim, ben orada kazandım. Böyle ben kazanmış oluyorum, ben bir tane yiyecek seçmiş oluyorum, tamam mı? İlk erkekler yarışsın. Hadi.
Tamam. Bakalım.
Hadi bakalım. 1, 2, 3 başla. Eymen mi Muhittin mi kazanacak? Çok rekabetli gidiyor şu an. Eymen mi Muhittin mi? Eymen! Eymen bir tane kazandı. Muhittin bir tane kazandı. Aa, şu an aynılar. Hadi bakalım. Bakalım kim kazanacak atıştırmalıkları. Atamıyorlar. Atamıyorlar. Eymen kimi tutuyorsun?
Aha, aynı anda.
Aynı anda yaptılar. Bravo. Hadi.
Ben Muhittin.
Oo, aynı anda. Oo, sanırım ikiniz de kazanacaksınız. Eymen. Eymen kazanıyor mu? Eymen kazanıyor sanırım. Eymen atıştırmak doğru gidiyor.
Evet. Eymen.
Eymen. Muhittin. Muhittin. Muhittin.
Eymen.
Muhittin.
Eymen.
Muhittin.
Eymen.
Muhittin.
Eymen.
Eymen attı.
Oh yeah.
Eymen. Muhittin kazanamayacak.
Eymen.
Eymen'in 3 bardağı.
Eymen.
Muhittin'in.
Eymen.
Muhittin. Tamam tamam yeter.
Eymen.
Eymen'in 3 bardağı, Muhittin 4 bardağı kaldı. Bakalım kim kazanacak. Eymen'in 2 bardağı kaldı.
Eymen. Eymen.
Eymen'in 1 bardağı kaldı. Eymen kazandı. Ama Muhittin ona belki ulaşabilir.
Ah.
Şaşırdım, ben kime bakacağım? Buna mı buna mı?
Ben de. Ama Eymen bayağı önde.
Hadi. Evet, Eymen bayağı önde. Muhittin 4 bardağı var. Oo, Eymen kazandı.
Ben bunu kazandım.
Sıra. Ben kazanacağım kanka. Hiç kimse kazanamıyor.
Ben. Abla.
Ha, aynen ben kazanacağım. Al.
Öyle atmayacaksın abla.
Ya atamıyorum.
Çok yukarı atmayacaksın.
Ya of, elim çarptı, geri düştü. Ben kazanacağım.
Abla çok yukarı atmayacaksın. Yapamıyorum ki.
Ben kazanacağım Ecem.
Çok dar.
Derya, Derya, Derya.
Derya, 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 Derya.
Ya niye o?
Aa, durdurdu.
Tamam, sakinim.
Ablam yine durdurdu.
Ya! Kazanacağım ben. Kazanacağım, inanıyorum kazanacağım. Yes!
Oo ya.
Lan ya! Ecem durdurmasana.
Ben kazandım.
Ben alayım kanka.
Sana ne çocuktan? Çocuk kendisi attığı zaman durdurdu.
Ben kazanacağım. Dur dur dur.
Oo, yes, dur dur.
Yes, dur Ya! Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atmayı unutmayın. Durdurdum. Ecem'le aynı değiliz. Of!
Ben az önce Hep durdurmuştum.
Ay!
Ablamın daha çok.
Ecem 2 bardak önde, 3 bardak önde Ecem.
Of!
Ben niye kazanamıyorum ya?
Bir an bak, bir an kazanabilirsin ya.
Ben sana öğrettim bu arada.
Evet.
Ben ablama öğrettim.
Hepsi de Eymen'le biz şey yapıyoruz. Böyle düz bırakma şeyi yapıyoruz.
Yarışı.
Evet.
Hadi ya.
1-0 falan yapıyoruz.
Ya.
Ablamın iki bardağı kaldı. Hala durduramıyorlar. Ben tekte durdurmuştum hep.
Eymen sen durdurabilirsin. Bütün Eymen ki hemen bitti. Bizimki niye çok yavaş?
Aa, ben ikisi durdu.
Çünkü ben elim çarptığı için
Ne yapıyor?
Hep durduramıyorlar ki.
Durdu. Hayır durdum.
Neredesin? Ablamın ikisi durdu.
Ya Ecem hayır lütfen.
Bir bardağı.
ne yapabilirim kanka?
Atan duruyor. Kendi kararı.
Ya Ecem bir daha bir bardak kalmış.
Derya, Derya, Derya.
Vallahi durdu. Hadi lütfen.
Gel.
Vallahi da durdurdu. 3 bardağı var, vallahi da durdurdu.
<laughs> Muhittin daha bu kadar bardağı var.
Ağlayacağım şu an. Sinirden ağlayacağım. Yapamıyorum.
Ben sinirlenmedim ki. Çok kolaydı.
Durdu durdu. Ecem ya!
Arkadaşlar ben bunu ilk kez alırım.
Tebrikler. Geç bir tane.
Hangisini alacaksın bakalım?
Al hadi.
Tamam.
Arkadaşlar ben bunu kazandım.
Şimdi sıra kimde? Son turdayız. Şimdi kaybedenler oynuyor. Hazır mısın? Hazır. Ben kazanacağım.
Aynen.
Başarılar.
Başarılar.
Ben kazanma şartıyla başarılar. Hadi 1, 2, 3.
Oha, ben ilk durdurdum.
Dakika bir gol bir.
Muhittin de durdurdu.
Ben kazandım.
Hadi bakalım. Muhittin yine durdurdu. Benim gibi Derya. Muhittin durduramadı.
Derya.
Hadi Muhittin.
Derya.
Hayır.
Derya.
Durduramadı.
Derya.
Ben kazanacağım.
Muhittin.
Derya.
Ya
Muhittin durdurdu.
Derya. Derya.
Muhittin yine durdurdu.
Derya.
ben de durdurdum. Ne olmuş?
Derya. Derya.
Muhittin önde ama.
Derya. Derya.
Deryacı.
Derya.
Ben
Derya. Derya.
Muhittin.
Derya.
Muhittin. Muhittin.
Derya.
ya
Muhittin.
Derya.
Muhittin. Muhittin.
Ben de söylemeyeyim çünkü aklı karışıyor.
Evet.
ben kazanacağım Muhittin.
Muhittin hadi Muhittin, Muhittin.
Boşuna atıyorsun bu şeyi.
Derya hadi ya. Kaç tane yaptın? Hepsi olmuyor.
4 tane.
Bak kanka şöyle.
Oha.
Derya bak böyle. Evet öyle.
Hayır Muhittin.
Öyle kazanırsın.
Bir yarı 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 at.
Kendisi de.
Bu kadar.
Aa, öyle değil.
Bu kadar boyutta.
Kanka göstereyim sana.
Ben kazanacağım. Yes!
Kanka ben yapayım mı de?
Yok.
Kanka inşallah kazanırsın ya.
Ben baba proyum burada.
İnşallah Derya kazanır. Derya.
Hadi Muhittin.
Ah be.
Hadi hadi. Yes. Durmadı dur. 3 kaldı.
İnşallah kazanır Mutlu. Öyle değil ki nazar değmesin. İnşallah kazanır Mutlu. İnşallah kazanır.
İnşallah.
Beni desteklemiyorsun.
Diyelim ki nazar.
Beni desteklemiyorsun.
Hayır kanka, yani nazar değmesin.
İnşallah kazanırsın kanka.
Dur. Durmadan yani şey yap.
Arkadaşlar o benim normalde kankam.
Çıkart. Çıkart bir tane. Böyle, tam boş ver. Bu koyayım, bu koyayım.
Muhittin, Muhittin, Muhittin.
Derya.
Öyle atmayacaksın. Bu kadar boyutta atacaksın.
Tamam.
Derya 1, 2, 3, 4, 5.
Yes. 2, 2.
Aa kanka 2. 2, 4. Kanka ya. Kanka ya. 1, 1, 1.
Oynamıyorum.
Kanka.
Hadi devam bakalım.
Hadi. Hadi.
Havaya atacağım ben.
Hadi Derya.
Hadi Muhittin havaya atma.
Aferin.
Yeah! Muhittin kazandı.
Ben de bunu kazandım.
Bu arada
Ben de burada gariban gariban su içiyorum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ben kaybeden ben oldum.
Ben de bunu kazandım.
Ben de bunu kazandım.
ben de bunu kazandım.
Ben de su kazandım. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı.
Olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bye bye.
Bay bay.